Osmanlı İmparatorluğu'nun son demlerinde İstanbul'un sisli sokaklarında bir ailenin ismi yankılanıyordu. Şakir Paşa ailesi. Saraylara yakın ama kalpleri sırlarla dolu bu aile ne saltanatın parıltısına tamamen kapılmıştı ne de halktan kopmuştu. Dedikodular kulaktan kulağa fısıldanırdı. Şakir Paşa ailesi lanetli mi yoksa kutsanmış mı? Rivayetlere göre paşanın konakta sakladığı antika bir sandık, aileyi kuşaklar boyunca şekillendiren sırları taşıyordu. Sandığın kimseye görünmeyen, yalnızca gece ay ışığında parlayan bir kilidi olduğu söylenirdi. İşte hikaye burada başlar. Şakir Paşa, Osmanlı'nın ilerici ve sanatsever paşalarından biriydi. Ancak karısı Zekiye Hanım'ın ani ölümüyle konakta huzur bozuldu. Bu ölümün ardından ailenin fertleri arasında esrarengiz olaylar baş göstermeye başladı. Şakir Paşa'nın kızı Seniha rüyalarında bir kadın silüeti görmeye başladı. Kadın, paşanın sandığını açmasını fısıldıyordu. Oğlu Cevat bir gece babasının odasına gizlice girdiğinde sandığın başında dua eden birini gördüğüne yemin etti. Ancak odada Şakir Paşa'dan başka kimse yoktu. Yıllar geçtikçe aile fertlerinin kaderleri sandığın ağırlığını taşır gibiydi. Cevat bir ressam oldu ama resimleri hep hüzünlü yüzlerle doluydu. Seniha yazılarında ölümden bahsediyor ama bir türlü huzuru bulamıyordu. Ailenin diğer fertleri de çeşitli talihsizlikler yaşadı. Her biri yetenekliydi ama hayatları trajediyle yoğrulmuş gibiydi. Bir gece Seniha gördüğü rüyalardan bunalarak babasının sandığını açmaya karar verdi. Ay ışığı camdan süzülürken kilidin üzerinde ince bir buğu belirdi. Anahtarı sandığın yanındaki eski bir tabloda buldu. Sandığı açtığında ise içeriden eski bir kitap ve bir mektup çıktı. Mektup, ailenin kökenlerinin Osmanlı'nın mistik bir tarikatına dayandığını ve bu sandığın onların kaderini belirlediğini söylüyordu. Kitapta yazan dualar ve semboller Seniha'yı korkuyla karışık bir meraka sürükledi. Ama asıl şok, mektubun sonunda babasının yazdığı şu sözlerdeydi. Bu sandık açıldığında sırlar bizimle kalmaz Seniha. Seniha mektubu okumayı bitirdiği an konakta duyulmayan bir sessizlik çöktü. Birkaç dakika sonra sanki evin tüm duvarları fısıldıyormuş gibi bir uğultu yükseldi. Kitabı kapatıp sandığı hızla yerine koydu. Ancak artık çok geçti. Şakir Paşa ailesinin kaderi mühürlenmişti. O günden sonra Seniha ortadan kayboldu. Bazıları onun bir tarikata katıldığını, bazıları ise babasının sırlarını çözmek için yurt dışına kaçtığını söyledi. Ancak konak, yıllar sonra yıkıldığında sandığın hala odanın ortasında durduğu ama ne kilidinin ne de içindekilerin artık orada olmadığı anlatılır. Şakir Paşa ailesi, tarihin sayfalarına birer sanatçı, yazar ve düşünür olarak geçti. Ama bu aile yalnızca yetenekleriyle değil, peşlerini bırakmayan kaderin esrarengiz ağıyla da hatırlandı. Ve hala sorulur, Şakir Paşa ailesi lanetli miydi yoksa yalnızca sırlara fazla yaklaşmış bir kuşak mıydı?